Efendim merhabalar. Sizlerden gelen ve yanıtlayamadığım soruları yorumlamaya çalışacağım. Radikalizmle ilgili bir soru var. Filistin sorunu çözülemedikçe radikal örgütleri, radikal görüşleri tetikliyor. En son işte Bahçeli'nin yaptığı açıklama da ortada. Aslında bu gibi konulara çok da hassas olmayan bir yerde duran bir parti hiç beklenmedik, kendisinden hiç beklenmedik ölçüde ya da geçmişte yaptıkları açıklamalara kısmen çelişecek ölçüde inanılmaz bir meydan okuma yaptı. Yani gerekirse asker kullanalım, gidilecekse oraya gidelim gibi açıklamalar yaptı. Sorunun ikinci kısmı da şunu söylüyor. Avrupa'da birkaç radikalizmden dolayı öldürme hadisesi de oldu. Buna nasıl önlem alınabilir? Buna önlem almanın yolu şuradan geçiyor. Birincisi, çok önemli bir yere, bir noktaya tespit etmişsiniz ya da dikkat çekmişsiniz. Bu radikalizmin çok ciddi bir şekilde marjinal örgütler tarafından kullanılmasına mani olmak için uluslararası hukukun ve evrensel değerlerin dışında açıklamalar yapmamak. Karar alıcıların özellikle sivil ayrımı yapmaksızın hassasiyetlerini göstermesi gerekiyor. Yani senin ölün değersiz, bunların ölüsü çok değerli. Senin öldürdüğün meşru, bunların öldürdüğü gayrimeşru gibi ya da buna benzer açıklamalar yaparsanız küresel eksendeki marjinalleşmenin önüne geçemezsiniz. Bu bir. Peki bu sürece en büyük katkıyı kim sağlıyor? Maalesef ve maalesef İslami cenahtan dini liderler değil de Yahudi cenahındaki özgürlükçü ve Siyonizme karşı olan aktörler sağlıyor en büyük payı. Amerikan Kongresi'ni bastılar. Gazze'de yapılanın işte soykırım olduğunu söylediler. Siz Türkiye'de herhangi bir dini liderin, siyasi karar alıcıların yaptığı hamlelerin karşısına çıkıp bu yaptığınız soykırımdır ve sonuna kadar da karşınızda duruyorum dediğine şahit oldunuz mu? Türkiye'de dindarlar ve dini aktörler aynı zamanda aşırı milliyetçiler ve aşırı devletçiler. Aşırı devletçilik ve milliyetçilikle doğruları söyleyemezsiniz. Milletinizin ve devletinizin çıkarlarını savunursunuz. Bunlar uluslararası hukuka ve evrensel değerlere tamamen, tamamen karşı olmuş olsalar da. Onun için ayakta alkışlamamız gereken, radikalizme papuç bırakmamak için çok büyük bir referans ortaya koyan, e, Gazze'deki katliamların karşısında duran barış yanlısı Yahudilerdir. Ben bir Nobel ödülü verilecek olsaydı bu sene Bu gruplara verdirtirdim bu ödülü. Yani çıkıp kendi milletinden, kendi dindaşlarının yaptığı yanlışları özgür ve güç bir sesle haykırabilen insandan daha güçlü, daha fazla Nobel'i hak edecek, Nobel Barış Ödülünü hak edecek ikinci bir adres tanımıyorum. Avrupa ülkeleri devamlı göç almasına rağmen nüfusları artmıyor. Bunu neye yorumluyorsunuz, neye bağlıyorsunuz diye bu konu hakkında üç saat konuşabilirim. Zira bu verdiğim derslerinle alakalı, onların alt başlıklarıyla alakalı bir konu. Neye bağlıyoruz? Şuna bağlıyoruz şüphesiz. Bir, e, Avrupalılar yeterli sayıda evlenmiyorlar. Yeterli sayıda evlendiklerinde evlilikleri çok başarılı bir şekilde devam etmiyor ve çok yüksek oranda boşanıyorlar. Boşanma riski ve olasılığı ve yüzdesi çok yüksek olduğu için de çocuk yapmaya korkuyorlar. Çocuk yapsalar bile bir bilemediniz en çok iki çocuk yapıyorlar. Üç çocuk yapmaya cesaret edebilen Avrupalı sayısı yok denecek kadar az. Hoş, Türkiye'de de durum farklı değil. Türkiye'de de boşanmalar katlanmış durumda. Türkiye'nin nüfusu da hiçbir zaman yüz milyon olmayacak. Yani kendi e, nüfusunun artışını kastediyorum. Yoksa Erdoğan'ın dış politikasına bakarsak çok kısa zamanda e, Araplar, Afganlar, Pakistanlılar ve diğerleri de çekerek yüz milyonu aşabilir. Yani şöyle söyleyebiliriz, inanılmaz bir dilema var burada, ikilem var. Birincisi göçmen karşıtlığı var. İkincisi her sene mesela Almanya her sene yedi yüz bin yeni iş gücüne ihtiyacı var. Bunların hepsi yazılımcı değil. İşte malayı tutan ustaya da ihtiyaç var. Elektrik döşeyen, solar döşeyen ustaya da ihtiyaç var. Onun için yedi yüz bin açık doğuyor her sene. yedi yüz bin göçmen getirdiğin zaman bu göçmen karşıtlığını daha fazla tetikliyor. Ama evlenen, çocuk yapan olmadığı için bu süreç karşısında sadece marjinal partilerin ağlarına düşmekten başka yapabildikleri hiçbir şey yok. Ülkemizin de bir gün savaşlara dahil olması sizce ihtimal dahilinde mi? Arkadaşlar, her milli devlet hiç beklenmedik bir zamanda her zaman savaşa dahil olabilir. Siz bu komplo teoricilerini dinlemeyin. Türkiye başında Erdoğan gibi işte güce dayalı siyaset yapmayı çok seven, evrensel değerlerden uzak, hukuktan uzak siyaset yapmayı çok seven biri olmasına rağmen İçinden geçtiğimiz gelenek Türkiye'nin gerçekten de bölgesel savaşlara müdahil olmamayı öncelediğini söyleyebiliriz. Ki Erdoğan burada çizgiyi aştığında ne kadar büyük hatalar yaptığını Arap uyanışlarında gördü. Adı konulmamış bir yurtta sulh, cihanda sulh çizgisine geri döndü. Monşerler monşerler diye dalga geçtiği dış politik çizgiye geri döndü. Şu anda Erdoğan dış politikasının bir tane hedefi var. Bunu size uzun uzadıya anlattım. Para bulmak, pazar bulmak, Türkiye'nin ekonomik olarak önünü açmak. Tüm ideolojiler, tüm siyasi saplantılar hepsi ayaklar altında, hiçbirinin kıymeti, harbiyesi yok. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı karara karşılık bir yaptırım e, yapılır ve Türkiye bu konuda bir adım atar mı diye bir soru var. Bunun bir şartı var. Olabilir. Türkiye ucuz kredi almak için o kapılara gideceğinden dolayı dersimizi çalışmak zorundayız. Defansı sağlama alalım. Zaten yedi sekiz yıldır suçsuz günahsız adamları yatırdık. Zaten yatacak çok fazla şey kalmadı. Derslerini verdik, şahsi kinlerimizi kustuk diyebilir ve geri adım atabilirler. Burada darbeyle uzaktan yakından alakası olmayan, işinden gücünden olmuş ve hapse tıkılmış insanların haklarından bahsediyorum. Biliyorsunuz AİHM onlar hakkında bir karar aldı ve yargılamaların hukuki olmadığını ispat etti. Büyük beklenti içine girmeyin. Sadece Türkiye'nin para bulmasıyla alakalı bir takım değişiklikler olabilir mi? Bir ihtimal olabilir. Bunun dışında Türkiye'nin ne AİHM kararı taktığı var ne de onlarla pazarlık yapamayacak derecede güçsüz bir durumda. Elinde o kadar güçlü bir göçmen kartı var ki Erdoğan'ın, çok rahat bir şekilde oradan yürüyebilir. Bir de AİHM mağdurlarını yedi sene sekiz sene sonra gündeme getirmiş Avrupa ülkelerinin sizler için risk alıp kendi çıkarlarından vazgeçip bazı Erdoğan'dan tavizler kopartacağını da düşünmüyorsunuzdur umarım. Sizce C H P'de değişim isteyen ekip ne yapmalı? Değişim isteyen ekip çok güçlü bir liderle meydana çıkması gerekiyordu. Bunu yapmadılar, yapamadılar. Değişim isteyen ekip batılı tarzda bir sosyal demokrat parti kuracaklarını ve Türkiye'de ittifakların önünü açacak şekilde derslerini çalışıp farklı bir eksende ittifaklar kurup A K P'ye yenilgiyi tattırabilecek bir yol haritalarının olduğunu delegeye anlatmaları gerekiyor. Asıl yapması gereken aslında değişimciler değil, C H P delegeleri ülkenin uçuruma sürüklendiği ve muhalefetsiz kaldığı şu fotoğrafı C H P delegesi de göremeyecekse, Türkiye'nin en aydın partisi ve Cumhuriyet'in kurucusu olduğu iddiasıyla yola çıkan C H P delegesi de şu fotoğrafı göremeyecekse gömün gitsin Türkiye'deki demokrasiyi. Son soru benimle alakalı. Kartal İmam Hatipliler diye bir kitap çıkmış.
Ben de Kartal İmam Hatiplilerin yaptığı kariyerden aşırı rahatsız olan, Erdoğan'ın çocuklarının yakın çevresinin devletin kilit noktalarına getirilmesinden aşırı rahatsız olan bir akademisyenim. Ama bu kitabı yazan Hayri Demir ve Serdar Akinan diye vatandaşlar bu kitapta benden de bahsetmişler. Bir izleyicim beni uyardı. Arkadaşlar, Kartal İmam Hatip'le ya da herhangi bir İmam Hatip'le alakam yok. Türkiye'de liseyi bitirdim ve Türkiye'nin en seküler kolejlerinden birinden mezunum. İsmini söylemeyeceğim. Anadolu yakasında o dönem eğitim veren nadir seküler kolejlerden bir tanesinden mezunum. Bu bir. Ve benim T R T'de kilit noktaya getirildiğimi söylemişler. Ben T R T'de bir program sundum dışarıdan anlaşmalı olarak ama kilit noktaya falan getirmedim. Sadece işimi çok iyi yaptığım için etkili oldum ve onların gözünde çok büyüdü benim orada oluşum. Birçok defa yazıldı ve çizildi. O hikayeyi de size anlatayım da bu vesileyle aradan çıkartmış olalım. T R T'de bir program çöktü. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne hakaret edildi bir programda. Spiker müdahil olmadı ve T R T'den beni ertesi gün aradılar. Dediler ki gelin sizle görüşmek istiyoruz. Vaktiniz varsa işte Savaş Hoca bir randevu yapalım. Atladım gittim. Oldukça medeni bir ortamda konuştuk. Dediler ki bak bizde bir program patladı. Biz bununla alakalı değil çok önce bir toplantı yaptık. Dedik ki biz Mehmet Ali Birand'ı rahmet içinde yatsın, örnek bir gazeteciydi, getirebiliriz. Paramız var. Ama Birand'ı biz çıkarttık. Tekrar Birand çapında bir aktör çıkartmamız gerekiyor. Biz bu kim olabilir diye oturduk, çalıştık, bir liste yaptık. Bu listede sizin adınız var. Ben onlara gazeteciliği düşünmediğimi, akademide yoluma devam edeceğimi ama isterseniz ikisinin ortasında bir yerde buluşup yarı akademik, Türkiye gündemine katkı sağlayacak sizler de bir şey yapabileceğimi söyledim. Yani T R T'ye çağrılışım tamamen kualifikasyonlarımla alakalı. Şimdi Hayri Demir ve Serdar Akinan'a şunu soruyorum. Ben dünyada ilk elliye giren bir üniversiteden mezunum ve doktoramı orada dereceyle yaptım. üç lisan biliyorum. Ana dilimle birlikte dört lisan ve üç farklı dilde akademik yayınlar yaptım. Yaptığım program T R T'de son yılda kendi saat diliminde hemen hemen hiç geçilmedi. Açtığım YouTube kanalıyla yüz binlere ulaştım. Şimdi benim T R T'de program yapmam mı yadırganır, yapmamam mı? Ya da şunu sorayım. Serdar Akinan ve Hayri Demir hayatlarında benden neyi çok daha iyi yapmışlar ki beni bu Kartal İmam Hatipler çorbasının içine atma hakkını kendilerinde görebiliyorlar.
Yani benden daha iyi neyi başardınız arkadaşlar ki benim kariyerim üstünden ateş etme hakkını duyuyorsunuz ve görüyorsunuz. Ha bir şey daha söyleyeyim. Bakın bu kadar iddialı olarak çağrıldığım T R T'de ne oldu biliyor musunuz? C H P soru önergesi verdi. İşte şu kanallardan gelen, şu üniversitelerden gelen T R T'de ne kazanıyor diye. T R T benim aldığım parayı açıkladı arkadaşlar. En düşük parayı ben aldığım için ve gerçekten çok komik bir paraya çalıştım T R T'de. Muhtemelen de o şeyi açıklamak için o kadar düşüktü bana verdikleri para. O soru önergesinin geleceğini bildikleri için. Ben de para pul sormadığım için, onlar da onu çok iyi bildikleri için benden daha az alabilen, alan bir yayıncı, bir yorumcu yoktu. Benim kadar izlenebilen de hele hele son sene bir program da yoktu. Yani buna da bir açıklık getirmek istedim. Çok fazla tartışılan bir konu. Çok oradan atıldıktan sonra nasıl atıldığımı da anlatayım. T R T'de çalışırken Suriye Savaşı'na karşı çıktım arkadaşlar. Değil mi? Yani bu olabilecek bir şey mi? A K P döneminde A K P'nin bir şeyini sonuna kadar eleştirdim. Ve bundan dolayı T R T ile ilişiğim kesildi. T R T'ye girdiğimde bana cephe alan daha ziyade sol tandanslı arkadaşlar ayrılırken gelip benimle tek tek vedalaştılar ve şunu söylediler. Biz senin kadar özgürlükçü, demokrat yayın yapan, kaç yıldır ben T R T'deyim, bir aktörle çalışmadık. Onun için sen buraya geldiğinde sana tavır aldık, mesafe koyduk. Ama ayrılırken bunu itiraf etmemiz gerekiyordu. Senden böyle bir performans beklemiyorduk. İnanılmaz tarafsız bir yayın yaptık diye benimle vedalaştılar. Dahasını da söyleyeyim. Dahasını da söyleyeyim. T R T'den ayrıldıktan sonra çok büyük bir yayın kuruluşu, gazetesi ve televizyonu olan bir grup, gazete artı televizyon bana iş teklifinde bulundu. Ee, oldukça etkili, oldukça büyük bir yayın kuruluşu ama A K P onu da engelledi. Merkez medyaya çıkmamı yasakladı. Bir kara liste yolladılar. Bu konuk olarak da alınamaz diye. Ve medya hayatımın özeti oldu yani. T R T ile çalışmak ve A K P'yi eleştirmek daha sonra o katmerli bir şekilde arttı. Ben eleştirilerimi arttırdıkça üstümdeki baskı arttı ve en sonunda ülkeyi terk etmek zorunda kaldım. Ama hala utanmadan muhalif cenahta gazetecilik yaptığını söyleyen Hayri Demir ve Serdar Akinan diye iki vatandaş benim adımı kitaplarında geçirmişler. Bundan üzüldüm mü? Üzülmedim. Niye üzülmedim? Çünkü zaten bu kafayla muhalefet yaptıkları için netice alamıyorlar. Zaten gazeteciliğin hakkını vermedikleri için netice alamıyorlar. Üzüldüğüm şey ülkenin muhaliflerinin içine düştüğü şu fotoğraf, şu kare.
Evet, aslında biliyorsunuz şahsi konulara girmiyorum. Şahsımla alakalı yorum yapmak istemiyorum. Şahsımın yaşadıkları üstüne detay vermeyi de çok fazla sevmiyorum. Benim ne olduğumu ve ne olmadığımı yaptığım yayınlardan yeterince anlıyorsanız anlıyorsunuzdur zaten. Anlamıyorsanız ben size ekstra açıklama yapacağım. Yok şucu değilim, yok bucu değilim. Yani böyle düşünenler varsa hepsinin canı cehenneme. Ben özgür ve bağımsız bir gazeteci, bir akademisyen, bir birey olarak burada sizlerle bildiklerimi paylaşmaya çalışıyorum. Geçmişte bulunduğum sokakta, geçmişte bulunduğum üniversitelerde utanacağım hiçbir şey yapmadım. Yaptığım her şeyin arkasında duruyorum. Zira beni eleştiren başlangıçta girdiğim T R T'deki aktörlerin bile ayrılırken bana söyledikleri şeyler, beni tanıyan, birebir tanıyan insanların söyledikleri şeyler en büyük referansım. Evet, bir yayının ve sizlerden gelen soruların da sonuna gelmiş olduk. Farklı bir yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.